Tamam.
Köy enstitülerinde öğrenmiştim ben yaşamı, bir şeyler öğretmenin, öğrenmenin insana nasıl mutluluk verdiğini. Biz Savaştepe Köy Enstitüsü'nde öğrenime devam ettik. Biz toplanmıştık baş çiftçinin Atatürk'ün sesine, sürdük, ektik, biçtik, güvenip ötesine. Bayramda çalışmıştık bizler, bayramlar için biz ölmeden bu vatan cennet olsun diye. Çocukluk ve gençlik yıllarımızda enstitülerde dersler gördük, okuduk, yazdık, bilgiler edindik. Toprak kazdık, krizma yaptık, at davar, sığırları güttük, temel kazdık, demir büktük, beton döktük, yapılar kurduk, kireç yaktık, sıva yaptık, kerpiç kestik, taş yonttuk, çatılar kurduk. Kız arkadaşlarımız dikiş dikti, nakış yaptı, kümes hayvanı yetiştirdiler. Bize Nazilli basmalarından entariler diktiler. Arılıklar kurduk, sebze bahçeleri, fidanlıklar yetiştirdik, kavaklıklar yetiştirdik. Tarla sürdük, ekin ektik, orak biçtik,
Kahve yapayım size.
düven sürdük, ekmek pişirdik, yemek hazırladık.
Çomaklı çiftliğimize bentler kurduk. Ağacı tahtayı yontup eserler yaptık. Yol yaptık, kaldırım döşedik, lokomobil çalıştırdık, elektrik ürettik. Kooperatif işlettik, kitaplık yönettik, eğlenceler, temsiller düzenledik, halay, horon, zeybekler oynadık, şarkılar, türküler, marşlar söyledik. Duvar gazeteleri çıkardık, şiirler yazdık, okuduk. Arkadaşlarımızı, öğretmenlerimizi eleştirdik. Köylere okul yapmaya, başka enstitülere imece çatışmalı, çalışmalarına katıldık. Kişilikler kazandık. Sürekli okumaya, özgür düşünmeye, karar vermeye, yurdun, ulusun sorunlarını, olaylarını izlemeye, iyiliklerden yana olmaya, yanlışlara, olumsuzluklara karşı çıkmayı öğrendik. Eğitimi, öğretimi kavradık. İlgi alanlarımızı genişlettik. Köy enstitüleri, köy ilkokullarına öğretmen, köyde diğer alanlarda köylüye önder olmak, öğretmen ol, önder olmak amacıyla on yedi Nisan bin dokuz yüz kırkta Köy Enstitüleri Yasası çıkarıldı. Cumhuriyet döneminin bu özgün milli eğitim yanında fikir ve sanat alanında da çok güçlü ürünler ortaya koydu. Bu yüzden geniş çaplı tartışmaları da beraberinde getirdi. Türk ulusunun dünya toplumlarına örnek olacak armağanı köy enstitüleri.
Kemalist devrimin öngördüğü amaçları gerçekleştirmek için kuruldu. Yüzlerce yıldır soyulmuş köylünün soygunculara, ağalara karşı çıkmasını öğrettik. on yedi Nisan köy enstitülerinin kuruluş günüdür. Bir vakitler on yedi Nisanlar tarlaların ekilmesi, fidanların dikilmesi, duvarların örülmesi, on yedi Nisanlar köy enstitüleri ellerinde nasır, yüzlerinde nur, yarınla umutla yaşayanlardır. Üretim içinde eğitildiler, yaşamları boyu ürettiler. Köy enstitüleri bu aydınlık yarışın eserleridir. Köy enstitüleri biz varız, biz yaparız, biz üretiriz, biz başarırız diyen bir özgüven destanıdır. Köy enstitüleri Anadolu topraklarında insana dair umutların, yaratıcılığın, direnişinin öyküsüdür. Köy enstitüleri geleceğimizi şekillendirirken Türkiye'nin geleceği için bir özgüven destanıdır. Köy enstitüleri bozkuru, bozkırları baştan başa yeşille öreceğiz. Tanrı'nın geç kaldığı işi biz yapacağız diyenlerindir. Köy enstitüleri Atatürk'ün sözlerini gerçekleştirmek için kurulmuş, demokrasinin yuvası olmuş kurumlardı. Bu okulları çiçek açmadan budamışlardır.
Köy enstitüleri halkın ve toprağın uyanışına benziyordu. Bir değil bin gül açıyordu köy enstitülerinde, halkın uyanık sesi duyuluyordu. Bu okullarda okuyabilen şanslı çocuklar içinde ben de vardım. Çocukluğum Kaz Dağları'nın kuzey etekleri dibinde Çırpılar köyünde geçiyordu. Dana ardında, kuzu peşinde, oğlak peşinde koşuyorduk. Hazırlıklar yapıldı. Sökükler dikildi, yırtıklar yamandı. Bayramdan bayrama giydiğimiz ayakkabılar bir daha tamir edildi. bin dokuz yüz kırk yılı bir yaz sabahı köyümüzden seçilen üç çocukla yollara koyulduk. Kaz Dağları'nı aşıp Edremit, Balıkesir, Savaştepe'ye ulaşacağız. Gözlerimiz yaşlı, geride kalan, bizi uğurlayan insanlar yaşlı, yollara koyulduk. Önce kuzu, dana, oğlak peşinde koştuğumuz köy meralarını geçtik. Zaman zaman da birbirimize çaktırmadan dönüp dönüp bir daha bir daha köyümüze bakıyorduk. Dede göğsünü dolandık, köy gözükmez oldu. Yol Öküz Pınarı'na doğru dikleşiyor. Biraz sonra çamların arasından görünmeye başladı. Yanına vardığımızda çam oluğundan ağaç aharına soğuk soğuk akıyordu. Bir an ellerimizi daldırıyoruz. Bir, iki, üç zor sayabiliyoruz. Pınarın soğuk hali yaz gününde bile iliklerimize işliyordu. Etrafta domuzlar eşinmiş, didik didik edilmiş toprak.
Bir an irkiliyoruz. Domuz nerede, ayı nerede, kurt nerede diye. Yarı korku, yarı heyecan, yarı efelenme ile yola devam ediyoruz. Yeni yol aykırısını geçtik. Çeyiz deresine geldiğimizde karnımız iyice acıkmıştı. Bizim için o gün hazırlanan çıkınları açtık. İçinden peynir, zeytin, yumurta gibi yiyecekleri yemeye başladık. Biz yemeği yerken ben de sizlere Kaz Dağı'nın efsanesini bir iki dakika anlatmak istiyorum. Önce bir şiirle başlarsak, bir gül dikmişsem bahçeme, bülbüller için değil, çocuklar koklasın diyedir sabah okullarına giderken. Otlatıyorsam ineklerimi Kaz Dağı çayırlarında, sağdığım sütleri birlikte içelim diyedir. Sürüyorsam Kaz Dağı eteklerindeki engin tarlalarımı buğday vermeye, buğdayları birlikte biçelim diyedir. Dolaşıyorsam Kaz Dağı ormanlarında böyle ellerim kırmızı, en güzel yaban çiçeklerini toplamışımdır. Akşam sofranıza sunayım diyedir.
Yastık vereyim Hakan.
Kaz Dağları bir uçtan bir uca uca bir doğa harikası. Homeros'un İlyada'sında bol pınarlı vahşi hayvanların anası. Bu bizim dağımız var ya Kaz Dağı, bağrında, sinesinde bir kapı.